Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin baskısına boyun eğip PYD'yi terör örgütü olarak tanımlamayan NATO'ya rest çekti. Baltık ülkeleri için hazırlanan güvenlik planını engelledi. NATO'nun 70. kuruluş yıl dönümünde 4 Aralık Londra zirvesi öncesi yaşanan bu gelişme, ittifakın geleceğine ilişkin endişeleri arttırdı. NATO'nun geleceğinin şekilleneceği 4 Aralık'ta Londra'da yapılacak Liderler Zirvesi'ne kısa süre kala ittifakta güvenlik planı krizi yaşanıyor. Terörle mücadelede ittifakın desteğini yanında göremeyen Türkiye, ittifaka rest çekti. Diplomatik kaynaklardan alınan bilgiye göre NATO'nun biri Rusya'ya karşı Baltık ülkeleri için, biri de güneyden gelen tehditlere karşı Türkiye için iki güvenlik planı NATO Konseyi tarafından onaylandı. Türkiye'ye yönelik tehditlerin içerisinde YPG, PYD, PKK da terör örgütü olarak yer alınca ABD'nin teknik heyetleri tarafından kabul edilmiş ve NATO Konseyi'nde onaylanmış plan, Pentagon ve ABD Dışişleri'ne gönderilince ABD itiraz etti. ABD'ye birkaç ülke daha katıldı. Türk yetkililer ABD'nin itirazını belge yayımlandığı zaman YPG-PYD'ye destek verdikleri için ABD hukuki olarak sorumlu olacak şeklinde değerlendirdi. ABD böylece itirazı ile terör örgütü olarak tanıdığı PKK'yı da sahiplenmiş oldu. Türkiye planı NATO Konseyi'nin onayına karşın yayımlanmayınca PKK, PYD, YPG terör örgütleriyle mücadelesinde ittifakı yanında göremeyen Türkiye önemli bir hamle yaptı. NATO nezdinde görev yapan Türk yetkililer, Türkiye için hazırlanan plan yayımlanmadıysa ötekine de izin vermeyiz diyerek Baltık planının yayınlanmasını engelledi. Konu 20 Kasım'da Brüksel'de yapılan NATO Dışişleri Bakanları toplantısında da gündeme gelirken, Türkiye heyeti toplantıda Baltık ülkeleri için hazırlanan raporun yayımlanmasını isteyenlerin Türkiye için de aynı duyarlılığı göstermesini istedi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'in çözüm için yoğun çaba sarf ettiği bildirildi. Stoltenberg, son Türkiye ziyaretinden önce konunun çözümü için yürüttüğü çalışmalar kapsamında toplantı yapmak isterken, Türkiye heyeti toplantıya gitmesine rağmen ABD heyeti toplantıya katılmadı. Diplomatik kaynaklar Stoltenberg'in ortak bir dil bulmaya çalıştığını kaydetti. Terörist örgütü PKK, PYD, YPG olarak değil başka bir formatta tanımlamayı amaçlayan ortak dil konusu ise Türkiye'nin yakın markajındaki bir konu. PKK, PYD, YPG'nin bir terör örgütü olduğunun belgeleriyle ittifaka ve tüm üyelere sunan Türkiye'yi ikna etmek için Bu terörist örgütü açıkça işaret eden bir tanım bulunması gerekiyor. Dışişleri Bakanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı yetkilileri konuya yönelik ortak değerlendirmeler yaparken Türk yetkililer tekliflere açık olduklarını vurguladılar. Derinleşen kriz, NATO'nun geleceğinin tartışılacağı Londra'da 3-4 Aralık'ta yapılacak 70. yıl dönümü zirvesi öncesinde gerilimi daha da tırmandırdı. Türkiye'nin PKK terör örgütünün Suriye uzantısı PYD-YPG'yi NATO tehdit değerlendirmesine dahil etmek üzere yaptığı bu girişim, NATO nezdinde yürütülen çalışmalarla paralel şekilde gündeme getirilmiş oldu. Halen Türkiye bulunduğu stratejik konum itibariyle NATO üyesi ülkeler için güvenlik, üretim ve risk azaltma sigortası olarak büyük önem taşırken, Türkiye'siz NATO olmayacağını anlayan tüm ülkelerin Amerika'nın itirazı öncesi teklifi onaylamış olması büyük bir kazanım olarak değerlendiriliyor. NATO'nun güvenlik planları NATO Konseyi tarafından onaylanarak 2 yılda bir güncelleniyor ve yayımlanıyor. Türkiye'ye güneyden yönelen tehditlere karşı plan ile birlikte Baltık ülkeleri ve Polonya'nın olası bir Rus saldırısına karşı savunulması konusundaki askeri plan da bu 2 yıllığına güncellenecekti. Ancak gelişmeler üzerine güvenlik planları yayımlanamadı. Daha önce 2007 ve 2009'da yayınlanan Baltık Ülkeleri Güvenlik Planı doğrultusunda icra edilen NATO görevlerine Türkiye'de destek vermişti. Türkiye, NATO görevi kapsamında Polonya, Litvanya, Letonya ve Estonya hava sahalarını korumak üzere F-16 filoları intikal ettirmişti. Katılımcı ülkeler tarafından bir plan dahilinde bölgede Rusya'ya karşı yapılan hava savunma görevine ise hiçbir ülke gönüllü olarak katılmıyordu. Bu tip görevlerin ülkelere yüklediği maliyetler nedeniyle üye ülkeler bu göreve destek vermek istemiyor. Stoltenberg, video konferans yoluyla yapılan NATO Savunma Bakanları toplantısının ilk gününün bitiminde basın toplantısı düzenledi. Doğu Akdeniz'deki durumu ele aldıklarını belirten Stoltenberg, bakanların uluslararası hukuk ve ittifak dayanışması çerçevesinde gerginliğin düşürülmesi gerektiği konusunda mutabık kaldığını söyledi. Stoltenberg, bakanların gerginliği arttıracak söylem ve eylemlerden kaçınmanın önemi üzerinde mutabık kaldığını kaydederek şöyle devam etti. NATO Savunma Bakanları ayrıca Doğu Akdeniz'de olayların ve kazaların önlenmesini amaçlayan NATO'daki çatışmaların önlenmesine yönelik mekanizmaya güçlü destek verdi. Havada ve denizde can kayıplarının önlenmesi ağır bir sorumluluktur. Bunu sadece gemilerimizin kaptanlarının ve uçaklarımızın pilotlarımızın omuzlarına yüklememeliyiz. Siyasetçiler olarak bizler anlaşmazlıklarımızı çözmek için yapabileceğimiz her şeyi yapmalıyız. Ayrıştırma usulleri mekanizmalarının siyasi görüşmeler için alan açabileceğini ifade eden Stoltenberg, Almanya çabalarıyla istikşafi görüşmelerin başlamasını umduklarını, mekanizmanın bunu destekleyeceğini aktardı. Stoltenberg, Türkiye ve Yunanistan'ın esneklik gösterip böyle bir mekanizma kurdukları için memnuniyet duyduklarını, tarafların 7 gün 24 saat iletişim kurabilecekleri bir kanal oluşturulduğunu belirterek bu mekanizmanın nasıl genişletilebileceğini ve güçlendirebileceğine bakıyoruz diye konuştu.
Stoltenberg, Türkiye ve Yunanistan NATO karargahında günlük olarak görüşmeler yapıyor. NATO'nun avantajı da müttefiklere günlük olarak buluşmak ve konuşmak için bir platform sunması. Anlaşmazlıklar ve farklılıklar var. Bugünkü bakanlar toplantısında bunlar da konuşuldu. Çatışmayı önlemeye yönelik mekanizmaya, diyaloğa, gerginliğin düşürülmesine ve NATO'daki mekanizmayı nasıl güçlendirebileceğimize çok geniş bir destek vardı ifadelerini kullandı. Stoltenberg, dün Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan ile yaptığı görüşmeye yönelik soru üzerine Azerbaycan ve Ermenistan'ın NATO'nun değerli ortakları olduğunu dile getirdi ve şöyle devam etti. Ortağımız olan bir ülkenin Cumhurbaşkanı Brüksel'e gelip görüşmek isterse onunla görüşme yapmam çok doğal. Daha önce Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de NATO karargahını ziyaret etmişti. Kendisiyle de eğer isterse görüşmeye hazırım. NATO, Dağlık Karabağ'daki çatışmanın tarafı değil ve Türkiye değerli bir NATO müttefiki. Bunu da Ermenistan Cumhurbaşkanı'na açıkça ifade ettim. Dağlık Karabağ'daki çatışmalardan, özellikle sivillerin hedef alınmasından derin endişe duyuyoruz. Bunun örneklerini gördük. Azerbaycan ve Ermenistan'a gerginliği düşürme, ateşkese uyma çağrısı yapıyoruz. Çatışmaya siyasi bir çözüm bulunmalı ve buna yönelik çabaları destekliyoruz. Stoltenberg ayrıca Türkiye'nin gerginliğin düşürülmesi için bölgedeki etkisini kullanmasını beklediğini söyledi. Türkiye'nin İdlib civarındaki gözlem noktalarından çekildiğine dair bir soruyu yanıtlayan Stoltenberg, "Biz DAEŞ ile mücadelenin bir parçasıyız. Irak'ta eğitim veriyoruz. Türkiye'de DAEŞ ile mücadelede değerli bir müttefik ama NATO Suriye'de sahada değil" dedi. Stoltenberg bugünkü NATO Savunma Bakanları toplantısı hakkında bilgi verirken de geçen yıl uzayı NATO'nun harekat alanı olarak ilan ettiklerini anımsattı. Stoltenberg, Savunma Bakanları Almanya'nın Ramstein üssündeki Müttefik Hava Komutanlığı'nda yeni bir NATO uzay merkezi kurmayı kararlaştırdılar diye konuştu. Stoltenberg, NATO Uzay Merkezi'nin müttefik uzay faaliyetlerini koordine etmeye yardımcı olacağını, NATO misyon ve operasyonlarını iletişim ve uydu görüntüleriyle destekleyeceğini, olası tehditlere karşı bilgi paylaşımı sağlayacağını ve müttefik uzay sistemlerini koruyacağını aktardı. Uzayda yaşananların yeryüzüne önemli etkileri olduğunu anlatan Stoltenberg, İletişim, yön bulma, cep telefonları, askeri haberleşme, veri iletimi gibi aktivitelerin uzaydaki uydu kapasitelerine bağlı olduğunu anımsattı. Stoltenberg, uzayda güvenli ve emniyetli sistemlerin bulunmasından emin olmaları gerektiğini vurguladı. Rusya ve Çin'in uyduları kör edebilecek veya yok edebilecek kapasiteler geliştirdiğini hatırlatan Stoltenberg, bunun askeri ve sivil etkileri olabileceğini ifade etti. Stoltenberg, ABD'deki başkanlık seçimleri ile ilgili soruya ise ABD seçimleri hakkında yorum yapmayacağım. Ulusal seçimlerin varsayımsal sonuçları hakkında yorum yapmanın yanlış olduğunu düşünüyorum. Seçimler sonrasında da ABD'nin güçlü ve kendini adamış bir NATO müttefiki olmayı sürdüreceğine eminim yanıtını verdi.